Neyine içinden şu kovalar alsın gitsin.
Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Develi merkezden, tandır başından sizlerle beraberiz. Hepinize saygılar, selamlar. Burada bizim emekçi ablalarımız, teyzelerimiz bu şekilde ekmek yapıyorlar. Sağ olsunlar, beni de kırmadılar. Yufka ekmeği sipariş üzerine yapıyorlar. Onlarla beraber şimdi sohbet edeceğiz. Bakalım nasıl yapıyorlarmış. Şimdi bu sacın başındakine ne, kim diyoruz abla? Sen ne iş yapıyorsun şimdi?
Ben ekmek pişiriyorum.
Seni bir tanıyalım. Sen kimsin?
Ben Emine.
Nerelisin anne?
Ben Bakırdağ Sadıköy'ünden.
Satılısın.
Satılıyor.
Şimdi bizim köyde ekmek pişirene evirici derler.
Ha, bize de evirici derler.
Evirici diyorlar değil mi?
Tabii tabii tabii. Evirici.
Ama en zor işi de sana vermişler.
En zor işi de bana verdiler, evet.
<laughs>
<laughs> En zor işi de bana verdiler.
Şimdi Emin anne, bizim Develi'de tandırın içine ekmeği sallamayız değil mi? Bu üstünde pişiririz sadece.
Yok, biz üstünde pişiririz.
Peki
O Adanalılar pişirir üstünde sallamayı.
bizim ekmeğimizde küflenme, acıma olmaz değil mi?
Yok, yok, yok. Hayır, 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 hayır.
Heh.
Biz çünkü kerpicine yapıyoruz.
Evet.
Kerpicine pişen ekmeğe hiçbir şey olmaz. Taşa çal hiçbir şey olmaz.
Evet. Bir sene ben bir sene dayanır diyorum.
Dayanır.
Dayanır değil mi anne?
Evet, dayanır, dayanır.
Heh. Evet. Evet.
Eminiz yani.
Şimdi arkadaşlar bu patronumuza gelelim. Patronumuz kimmiş? <laughs> Evet abla, seni bir tanıyalım.
Pa- Patronumuz Yeniceli Canan Çalışkan'ım. İsmim Canan.
Canan abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Nereden geldi bu fikir aklınıza?
Bu fikir, biz köylüyüz, sadece böyle işleri biliyoruz. Hamur işlerini biliyoruz. Mantı sıkmadır, yaprak sarmadır, ekmek yapmadır. Bildiğimiz okuma.
Evde boş durana kadar bu işlerine yapalım diyor.
E, boş durmaktansa dedim. Baktım bu da doğal eski adetlerimizden olunca gitti, tutuldu.
Talep de çok oluyor sanki.
Talep oldu, alanlar oldu. Kepekli oluşundan, doğal oluşundan, mayasız.
Şimdi siz bunu kepekli yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı, kepekli.
Kepekli yufka.
Evet, zaten kepekli oluşundan rağbet çoğaldı.
Evet.
Baktık gidiyor arkadaşlarla dedik, gelin arkadaşlar yapalım böyle, evimize katkımız olsun dedik. En azından harçlıklarımız çıksın dedik, yapıyor.
Çıkıyor mu peki?
Çıkıyor elhamdülillah. Kendi kendimize harçlığımızı burada sohbet, muhabbet alıyor.
Çok şükür. Çok şükür. Haftada bir sefer yapıyormuşsunuz herhalde.
Haftada, şimdi haftada bir sefer yapıyorum. Çünkü niye? Sezon biraz şey yaptı.
Evet.
Sezon çekilir gibi oldu. Bizim buranın sezonu var, yufka sezonu.
Evet.
dokuzuncu ay deyince açılır. Ben dokuzuncu aydan hemen hemen yılbaşına kadar günlük yaptım.
Günlük yapıyordunuz burada.
Günlüktü. Her gün ekmek yapmıştık ama şimdi haftada bir gün, iki gün.
Hmm.
İsteğe bağlı.
İşte yerinizi de söyleyin de abla, isteyenler olursa ulaşsınlar size.
Yerimiz, yerimiz Develi Salı Pazarı, Zepse Pazarı'nın hemen yanı.
Alt köşesi caminin yanı.
Hemen bulurlar sizi.
Bulurlar caminin yanı.
Tamam, teşekkür ederiz Emine abla. Şu annemizi tanıyalım. <laughs> Buyur anne, seni tanıyalım.
Ben Cevahir Fırat.
Bir daha söyler misin ismini?
Yenice. Cevahir Fırat Yenice.
Yenicelisin sen de anne.
Evet.
Yaş kaç anne?
elli sekiz.
elli sekiz yaşındasın. Patrondan memnun musun?
Biz patronu, <laughs> patronluk yapmıyoruz.
Ö- öyle mi? <laughs> Ne, ne güzel o zaman.
Aynen. Allah razı olsun, çok memnunuz biz patronumuzdan.
Evet. Sizden de Allah razı olsun anneciğim. Şöyle ablamı da tanıyalım.
Ben Zehra Erhan, Ayşe Pınarlıyız. Burada arkadaşlarla beraber ekmek yapıyoruz. Aile bütçemize katkıda bulunuyoruz.
Ne güzel. Allah hepinizden razı olsun.
Ee, kendimizin harçlığını çıkartıyoruz. Evimize katkıda bulunuyoruz. Ne yapalım?
Akşama kadar oturmaktansa değil mi?
Evet, evde boş boş oturmaktansa burada bir iş yapıp maddi durumumuzu katkıda bulunmayı istiyoruz.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Şimdi sadece yufka değil değil mi abla? Başka şeyler de yapıyormuşsunuz.
Siparişe göre mantı, yaprak, su böreği, ne sipariş gelirse o üzere yapıyor.
Baklava.
Onları da çekeriz inşallah canım abla.
İnşallah.
Tamam.
Çağırırız, gelirsin.
Şimdi bizim Develi'nin mantısı deyince biraz farklı oluyor değil mi bizim Develi'nin mantısı?
Bizim develimizin mantısı aslında çeşidi çok, isteğe bağlı. Mesela büyük isteyen, küçük isteyen, patates isteyen, kıymalı isteyen, peynirli isteyen, boş isteyen. Yani mantı deyince tek bir mantı değil, bir sürü çeşidi var.
Boş mantımız da var bizim değil mi?
Boş var, dolu var.
Evet. İyi abla.
Öyle, kurusu var.
Bir tane istiyorum.
Maşallah canım, bu sizlerden.
Tamam, tamam hemen vereyim.
Bizim de. Böyle işte.
Şimdi ablam sistemi de kurmuş. Şöyle hamur yoğurma makinesi de var.
Yani günlük yoğrulunca e, artık elimizde yoğuramaz olduk.
Hmm.
Gücümüz yetmedi her gün her gün hamur.
Geleneksel usul değil mi bu? Her şey geleneksel.
Yani aynen. Aynen unumuzu gösterebilirsin. Unumuz tam kepek. Aynen bir sene durur. Kurur. Hiçbir şey olmaz.
Şöyle siparişlerde kolinin içine yerleştiriliyor.
Ee. Hı hı.
O da isteğe bağlı. Açık isteyen açık yapıyor.
Açık değil mi? Açık da paketliyorsun.
Kartonda isteyen kartonda yapıyor.
Ha, oğlum orada ekmek varmış. Hadi git poşet.
Kolay gelsin kızlar.
Tamam. Ben hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Olsun, hadi sağ olun.
Onları paylaştır.
Bu tandırda yaktığımızda biz gavşak diyor değil mi anne?
Evet. Biz de kerpiç diyor işte.
Kerbiş, he, bizim köyde gavşak diyorlar.
Evet.
Bunun harı alevi daha güzel pişirirmiş.
Evet. Evet.
Pınar'da da kayşak değil, buralarda saçma değil.
Gavşak diyorlar. Taşma diyorlar değil mi?
Evet.
He.
Burada saçma diyorlar. Biz de kerpiç diyor, kaşık diyor işte. Bu,
Ama en güzel bu pişiyor.
Bu güzel pişiriyor değil mi abla?
bu en güzel bu pişirir. Evet.
En güzel pişiren bu.
He.
En güzel pişirir bu. Çok güzel pişirir.
Böyle domur domur derler. Domur domur pişirir.
Domur domur güzel güzel pişirir. Yiyenlere afiyet olsun.
Ellerinize sağlık sizin de. Ben çok memnun oldum böyle bir şey yaptığınız abla gerçekten.
Biz seni bayağı bir soruşturduk da bir pek nerede olduğunu bilemedik. Biz gözün çağırmak istedik Allah var da.
Oo. E, kısmet bugüneymiş anne.
Evet tabii de ki. Kısmet bugüneymiş. Ama ama yok, arabası var gidecekmiş. Bir de biz çok Türkiye'ye otobüs ekmek, İstanbul ekmek gönderdik.
Otobüslerle gider.
Çok.
Otobüsle gönderiyoruz da.
Hmm.
Çok gönderdik.
Avrupa'ya bile gönderdik biz Avrupa'ya.
Kargoyu bilmiyorum.
He.
Kargo biraz sıkıntılı.
Kargo, kargo belki biraz sıkıntı olabilir, evet.
He.
Hı hı.
Almanya'ya bile gitti ekmeğimiz.
He, yurt dışına da gönderdik.
Buradan gönderiyorsunuz sen Almanya'ya, yurt dışına.
Yurt dışına giden kendi götürüyor. Kendi giderken geliyor.
Kendi götürüyor. He.
Kendi isteğe göre katlattırıyor, götürüyor.
Hmm.
Böyle sulamış gibi kaplıyoruz, alıp gidiyor. Açık isteyene açık, kapalı isteyene böyle kapalı.
Peynirimiz olsa bir peynirli yaptırırdık size de. <laughs>
Gelmeden de yap, yapak kardeşim.
Yok yok.
Yapak var, orada var peynir.
Yok yok, hayır hayır, öyle değil yani. Gelir, gelirken getirirdim ben o manada.
Yok yok var, şurada var,
Yok olsa da daha orada.
Bir daha, bir dahakine getireyim ben.
çökelik var.
Bizim peynirimiz var köyde.
Tamam kardeşim getir ye, yapalım ye.
Tamam o zaman.
Yok abla, yemek için değil ya.
Hem çekimini yaparsın hem de ha, iyi olurdu o zaman.
Size size ikram olsun diye. <laughs>
Allah razı olsun. Ama bir dahaki sefere ben yokum ama.
Size ikram olsun diye. Biz her zaman yeriz.
Allah razı olsun, işin rast gelsin.
Allah'ım razı olsun yavrum. Allah'ım.
Emeğe geçen, hakkıyla yapan herkese helal olsun.
Öyle öyle. Öyle abla öyle.
Aynen.
Tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Allah herkese çok
Ailesine katkıda bulunan, destek olan insanlara.
Gülüşe, oynaşa.
Öteki bahçede oturacağımıza çocuklarımızı okuttuk çok şükür.
Çok şükür.
Oğullarımızı evlendirdik. İşte bir şeyler oldu.
He. Benim yazın gene düğünüm var. Ne yapacağız? Bu yaz ettik bir düğün. Bu yaz gene olacak bir düğün. Çoluk çocuğun olunca mecburen olacak bir şeyler.
İyi, annelerim ellerinize sağlık. Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Allah razı olsun. Çevirme yapabiliriz kızım oğlum.
Hadi size... Yok yok abla sağ ol. Bir dahakine inşallah. Sözünü alalım bir dahakine olur mu?
İnşallah, inşallah olur inşallah.
Oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin size.
Sağ ol.
Sağ ol. Güle güle.
Sen de Allah'a emanet ol. Allah'ım senin işin rast gelsin.